Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da banka soyacağız. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi Max, şimdi bankaya gideceğim. İlk skuterımla gideceğim. Da tekerlekli sandalyeyle gideyim ben. Böyle gideceğim. Bankayı soyacağım. Şimdi bakın, bir de şöyle bir kütüphanemiz var. Ben geldim, geldim, geldim. Kart gerek şimdilik. Hemen bomba almam gerek. Arkadaşlar, beni hapse attılar. Param da kalmadı. Ama ben kaçmasını bilirim. Kaçamıyorum. Gidiyorum şu an, kaç. Kaç kaç. Kaykaya bindim. Şimdi Londra'ya gideceğim. Uçağa bineceğim daha.
Diyorum. Şimdi ben gelip diyorum. Arkadaşlar, şu an geldim otele. Artık burada yaşayacağım. Herkese iyi geceler. Bay bay. Ben yattım.